Çiftçilerimizin zarar gördüğü alanlar.
Çaresiz gözlerle sel sonrası oluşan manzarayı izledi.
Bu gördüğünüz yer komple fasulye tarlası. Ee, daha sonra göstereceğim yerler pancar ve bostan. Gördüğünüz yer e, selin gelme tarafı. Dağ tarafından gelmiştir. Şu gördüğünüz alanlar komple gitmiştir. Görün, burası çok süper bir tarla ve mil basmıştır. Fasulyenin gitmesi bir yana tarla tamamen kullanılmaz halde. Çünkü mil bastıysa mil herhangi bir şey üretim veremez.
Ankara'nın Haymana ilçesini etkili yağış ve sel vurdu. Aniden bastırdı, sağanak yağışa bir de dağlardan gelen sel suları eklendi. iki yüz dönüm ekili alan zarar gördü.
Çiftçimiz çok mağdurdur. Kamu kuruluşlarının herkesten ricam bu çiftçimize destek ve köylümüzün iki yüz dönüm yeri gitmiştir. iki yüz dönüme yakın. Pancar, soğan, fasulye buralar. Gördüğünüz gibi böyle su tesisatları da sel götürmüştür. Kalan budur. Alanda bayağı var, borusu neyi varmış. Komple su tesisatı gitmiştir.
Tarlayı hem kum bastı hem de taş.
Bu gördüğünüz alan elli dönüm. elli dönüm pancar ve fasulye. Daha başka yerlerimiz var. Soğan yerleri var. Yol yollarımız komple kapanmıştır. Bu buraya gelen yolları tamamen bitirmiştir.
Sinanlı Mahallesi çiftçileri kendilerine yardım edilmesini istedi.